Herkese selam. Kulaklarınızdan özür diliyorum. Birazcık bağırmış olabilirim. Şu anda saat yediye geliyor. İftar çoktan çoktan oldu. yediye mi geliyor pardon? Saat yedi buçuk. <laughs> Ben sofrayı çoktan toparladım. Bugün eşim iş yerinde iftar yapacak arkadaşlarıyla. O yüzden yalnızdım Ahmet Han'la beraber. Ee, bugün boşluktan e, şey yaptım. Çünkü dünden yemeğim vardı. Neden boşluktan diyorum? Dünden yemeğim vardı. O yüzden bugün bayağı yata yata geçti yani evde. Bir o koltuğa oturdum, bir öbür koltuğa <laughs> oturdum. Öyle geçirdim zamanımı. Hiç de iş yapmadım. Ama bu boşluktan e, yine her zamanki olduğu gibi, her fırsatı değerlendirdiğim gibi Starbucks kurabiyesi yaptım. Yine, yine evet yine yaptım. Çünkü e, Ahmet Han her boşlukta ağzını boş tutmuyor açıkçası. Onu istiyor, bunu istiyor. Ben de dedim ki bari böyle atıştırmalık güzel, hem tatlı hem de cevizli falan böyle kurabiye yapayım dedim. Onu dolaba kaldırmıştım yemek yerken. Onu şimdi dinlenmesi bitti. Alacağım, dilimleyip fırına vereceğim. O kadar. Hiçbir iş yapmadım biliyor musunuz? O kadar boş bir gün oldu ki benim için. Yani ne bir süpürge yaptım, ne çamaşırlarla uğraştım. Sadece yatakları topladım. Hani o da genel zaten olan şeyler. Yatakları toparladım ve bir ha bir de bir de yüzümü boyadım. <laughs> Anlaşılacağı üzere eyeliner kuyruğu çektim birazcık kendime. Yüzüme renk geldi. Neyse çok lafı uzatmayayım ben. Bir an önce kurabiyelerimi doğrayayım. Ondan sonra çayın yanında mis gibi yeriz, güzelce sohbet ederiz. İkinci günden herkese selam. Dün akşam kamerayı erkenden kapattım. Devam edemedim vloga. E, çünkü canlı yayın açtım YouTube'da. E, izleyenleriniz vardır muhakkak. Şimdi dedim ki bari kamerayı yarım bıraktım, vlogu yarım bıraktım. Sabah devam edeyim kaldığım yerden dedim.
Hemen şurada görmüş olduğunuz süpürgeyi çıkardım. Eve öyle üstünden süpüreceğim. Çok ayrıntıya giresim, o kadar enerjim yok sanki. Çok ayrıntıya girmeyecek gibiyim. Yerde o kadar çok oyuncak var ki artık çıldıracağım. Çocuk sıkılmasın diye sürekli <laughs> oyuncak alıyoruz. Bu iyi bir şey değil biliyorum. Çok oyuncak almak iyi bir şey değil. Bunun farkındayım. Ama aldığımız kadarını da elediğimi hatırlatmak isterim. İhtiyacı olan, e, kimi zaman burada tanıdığımız, bildiğimiz e, aileler ya da köylere muhakkak iletiyorum, gönderiyorum oyuncakların bir kısmını. Şimdi e, biliyorsunuz çocukların yaşları büyüdükçe de oyuncakların boyu küçülüyor. Ahmet Han daha önceden çok büyük büyük oyuncakları severdi. Şimdi çok parçalı küçük oyuncaklara geçtik. Ve bu benim cinnet geçirmeme ramak kala bir şey. Her taraf çok parçalı küçük oyuncak olmaya başladı. Şimdi onları toparlayacağım. Daha sonra da ortalığı bir güzel süpüreceğim. Akşam menüsünü, yani iftar menüsünü henüz düşünmedim. Vallahi henüz düşünmedim. Bakalım ne yapacağım. Ee, ama tatlı olarak biraz sanki profiterol düşünüyorum gibi. Bilmiyorum. Süpürgeyi yaptıktan sonraki enerjime bağlı. Belki yaparım, belki yapmam. İnşallah yaparım. Bence yaparım. Neyse lafı çok uzatmayayım. Ahmet Han uyuyor. Babası geceden geldi. O da yatıyor, uyuyor. Ben hemen onlar uyurken şöyle ufaktan evi toplayayım rahatça.
Ay kızlar, şimdi mutfağa geldim. Saat beşe beş var. Ben ay yazmam falan kaymış, görüyor musunuz? Ne yapacağım biliyor musunuz iftara? Bulgur köftesi, fellah köftesi, artık nasıl derseniz böyle küçük küçük böyle ince bulgurdan yapılıyor ya. Onlardan yapayım diyorum. Yanına da domates çorbası yapacağım. Yani bulgur köftesi zaten çok doyurucu bir şey olacağı için yanına bir şeye gerek var mı bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda ona da bir şey bulurum belki. Ah, bu arada e, biz tabii yemediğimiz için Ahmet Han'a sürekli bir şeyler <laughs> yediriyor. Benim aklıma bir şey geldikçe Ahmet Han'a yediriyorum resmen. Çocuğu Ramazan'da şişireceğim yani. Ee, bir de şey diyeceğim, domates e, domates çorbasını domates sosundan yapacağım. Daha domatesler çok tatlanmadı. O yüzden böyle bir kavanoz kadar domates sosu kullansam sanki bir şey olmaz gibi. İnternetten tarife baktım, dört beş domates diyor. Küp küp doğrayın falan diyor ama domates sosu da olur bence. Olur herhalde. Bulaşık makinem temiz. Onu boşaltmam lazım önce. Uf, sinirlerim bozuldu. Hemen müziğimi açacağım ve gaza gelip temizlik yapmam. Yani ortalığı, yani ortalığı dediysem tezgah toparlamam lazım. Ondan sonra yemeğe başlamam lazım. Saat beş oldu. Ben hala hiçbir şey yapmadım iftara dair. Neyse artık konuşmayayım da işe başlayayım. Siz beni hızlandırılmış bir şekilde seyredin. <laughs> Şimdi tezgahı bir güzel toparladım. Bulaşık makinemi de boşalttım. Cam, camacanamı, damacanamı da değiştirdim. Ee, ince bulgur. E, normalde bir su bardağı yazıyor tarifte ama ben biraz fazla çıksın istiyorum. iki su bardağı ince bulguru, iki su bardağı kaynar, pardon pardon pardon. iki değil. İlk önce iki yaptım, sonra vazgeçtim çünkü iki diyorum o yüzden. Bir buçuk su bardağı <laughs> yapacağım ben. Kafanız karışmasın. Bir buçuk su bardağı ince bulgur, bir buçuk su bardağı da kaynar suyu. Biraz dökeceğim üzerine böyle. Onun şişmesini bekleyeceğim. Daha sonra devam edeceğim. O şişerken de ben de domates çorbası hazırlarım diyorum. Şimdi kızlar, e, domates çorbasına geldi sıra. Domates çorbası için iki yemek kaşığı tereyağı ve üç yemek kaşığı da unu kavuracağız önce. Ben unu buraya üç yemek kaşığı koydum. Yani bir su bardağından biraz az gözüküyor. Bunu kavuracağım şimdi. Tereyağının iyice erimesi bekliyorum. Tereyağımız eridi. Şimdi ben unumu ekliyorum. Güzelce kavuruyoruz. Şimdi e, domates sosunu ekleyeceğim ben. Sizde varsa eğer tatlı domatesleriniz, e, dört beş tane domatesi küp küp doğrayıp rondodan çekmeniz gerekir. Ben domates sosu kullanacağım. Bakalım nasıl olacak domates sosuyla. Biraz da bu şekilde kavrulacak. Daha sonra suyunu ekleyeceğiz. Hepsini döktüm artık şu kavanozun. Ve şimdi kızlar bir litreye yakın su ekliyorum. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde de on beş dakika kaynatacağız. Daha sonra sütünü ekleyeceğiz. Efendim anneciğim.
Ve tamam, çorbamız hazır. Ee, şu çorbanın altını biraz kıstım. Bir on dakika daha kaynasın. Pişti. Sütünü, tuzunu, her şeyini koydum. Ee, böyle hafif pütürleri var domates sosundan dolayı. Onu ben tekrardan rondodan geçeceğim. Pürüzsüz seviyor çünkü sevgili kocacığım. Rondodan geçeceğim ve efso bir çorba oldu. Üzerine böyle ne derler ona, kaşar rendeleyeceğim. Onu çok severim. Onu yapacağım. Şimdi burada bulgurum şişmiş. Suya koymuştum, sıcak suya. Hemen onu geçeceğim. Onu yoğurmaya başlayacağım. Daha sonra da profiterolden tabii ki vazgeçtim. Çünkü bulguru biraz yoğurmak gerekiyor. Bence yorulacağım. O yüzden sütlaç yapmayı düşünüyorum. Şu anki fikrim o yönde. Bakalım ilerleyen zamanlarda yine fikrim değişebilir tabii ama neyse, ben bulguru yoğurmaya başlayayım. Şimdi bulgurumuza yumurtanın, bir yumurtanın akını ekleyeceğim. Sarısını aldım. Daha sonra kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Göz kararı şöyle. Yeterli olur. Şimdi de beş yemek kaşığı un ekleyeceğim. Şu anda iki yemek kaşığı salça ekliyorum. Ben biber salçasını da çok seviyorum. O yüzden biraz da biber salçasından ekleyeceğim. Şimdi de tuzunu ve baharatlarını ekliyorum. Ve şimdi kolları sıvayıp bunu yoğuracağız. Bakalım. Ay inşallah güzel olur.
Şimdi kızlar köfteleri ben e, tuzlu suda pişirirken aynı zamanda da sütlaç için pirincimi sıcak suya koyacağım. Daha doğrusu kaynatacağım. Sıcak suya koyacağım ne ya? elli sekiz dakika kaldı, o yüzden heyecanlandım. Ne dediğime bakmayın siz benim. O da orada kaynasın, pirinçler de yumuşasın dedim. Şimdi böyle elimi biraz suya batırıp köftelerime şekil vereceğim küçük küçük. Sonra kaynayan tuzlu suya atacağım. Sonra da kevgir yardımıyla alacağım oradan köftelerimi. Sosunu hazırlayacağım. O yüzden biraz hızlı olmam lazım. O yüzden çene yapmamam lazım. O yüzden susuyorum. Evet, hızlandıralım lütfen. <laughs> Ve kızlar son dakikalardayız şu anda. Ee, su yüzüne çıkan köfteler pişmiş oluyorlar. Böyle kevgir yardımıyla onları alıyorum. Hiç dağılma olmadı çok şükür. Tarifi açıklamalı olarak yazacağım zaten. Aynı zamanda sütlacı da yapıyorum bir yandan. Ve neredeyse son otuz dakika diyebilirim. Çok sıkıştım. Geç başladım, o yüzden böyle oldu.
Ay şu tipe bak. Evet, niye bu halde? <laughs> Az önce bir TikTok çektim. O yüzden bu haldeyim. Ee, bugün benim için çok yorucu bir gündü. <laughs> Ciddi olamıyorum. Hemen arkasına koyacağım çektiğim videoyu da. Ay inanılmaz eğlendim. <laughs> Ama yakıştı. Şu tarzı sevdim açıkçası. Şunu pek sevmedim ama. Şunlara bakın. Ne yapıyorsunuz siz? Ahmethan babaya yazık değil mi anneciğim? Dehdeh mi diyorsun babana? <laughs> Bizim evde kimse normal değil arkadaşlar. <laughs> Kimse normal değil bizim evde. Ee, yüzümü gözümü böyle boyadım. Sevgili kocam şok oldu falan yapıyor. Ama şunu pek sevmedim ama şu güzel. Tarzı, tarz yapabilir. <laughs> Zaten böyle giderse birçok bayanın olacağı son bu yani. Kuaförler kapalı, her yer kapalı, güzellik merkezleri kapalı. Sonumuz bu olacak. Ben yüzümü gözümü temizleyeyim geliyorum. <laughs> Bakın kuaförleri ne zaman açacaksınız?
Bana yaklaşmayın.
Bir günlüğüne açsanız maymuna döndük.
Tamam.
Geldim. Yüzümü yıkadım, temizlendim ve geldim. <laughs> Özüme döndüm. Video nasıldı? Beğendiniz mi? <laughs> Güldünüz mü? Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Ahmet Han'ı yatırdım. O kılıkla Ahmet Han'ı yatırdım. Yüzümü yıkamaya vaktim olmadı resmen. Hızlı bir şekilde süt ısıttım. Ondan sonra hemen eline verdim. O şekilde yatırdım çocuğu. Çocuk bir türlü uyumadı. Çok zor uyudu. Anne böyle yapıyor. Anne yapıyor. Gülüyor falan böyle. Kıkırdamaktan uyumadı yani. Zar zor uyutabildi. Şimdi çay zamanı. Sütlaçlarımı hazırladım. Ahmet Han uyumuşken birazcık keyif yapacağız. Ahmet Han'a sütlaç yedirmedim çünkü onun öncesinde bayağı bir çilek falan yedi. Ondan sonra süt de içtiği için o yüzden sütlaç yediremedim. Sütlacı yarına bıraktım onun için. Yetişemedi yani sütlaca. Biz şimdi sütlacımızı da yiyeceğiz. Çay keyfimizi de yapacağız. Ondan sonra da ben montaja oturacağım. Şimdi ben çayları hazırladım. Artık içeriye gideceğim ve montaja oturacağım aynı zamanda. Bu demek oluyor ki bugünkü vlogun sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmanız yeterli biliyorsunuz. Sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bugün benim için aşırı hızlı bir gündü. Hiçbir şeyi yetiştiremedim. Hatta sofrada salata yoktu fark ettiyseniz. Salatayı yetiştiremedim yani. Ama öyle de güzeldi. Bu arada e, fellah köftesi efsane olmuştu. Tarifini alta bırakacağım. Sütlacın tarifini bırakmam <laughs> herhalde. Çünkü yapılışında çok fazla bir şey gösteremedim size aceleden. E, domates çorbasını da yine aynı şekilde tarifini bırakacağım. Eşim hazır mı diye sordu. O kadar güzeldi yani. E, ama mutlaka yaparsanız rondodan bir geçirin. Böyle pürüzsüz kıvam alsın. Harikaydı domates çorbası. Hatta biraz kaldı. Yarına çorba yapmayacağım o yüzden. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.